Arkadaşlar merhaba. Maalesef bu gece tavuklarıma bir şeyler gelmiş. Yabani hayvanlar. Hangisi ise tilki midir artık neyse. Tavuklarımı bu hale getirmiş. Halbuki etrafında böyle tel gerili. Burada bir teli koparmış. Oradan atlayarak girmiş içeri. Ben güvende sanıyordum tavuklarımı ama maalesef güvende değiller. Yabani hayvanlar böyle zarar verebiliyorlar. Maalesef ki çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Tavuklarımın böyle kapalı yerleri de var ama ben kapılarını kapatmamıştım akşam. Bahçe içinde duruyorlardı. Ama çok üzüldüm. Çok üzüldüm maalesef. Tilkilerin yaptığı iş başka bir şey olamaz. Önce kuş sandım. Yırtıcı kuş sandım ama maalesef karınları deşilip akciğerlerini yermiş. İç organlarını yermiş tavuk kuşlar ama bunların içleri böyle delinmemiş, boğazları sıkılmış ve öldürülmüş şöyle. Bu da öyle maalesef. Şuradan ısırmış. O da öyle. Yazık, buna bir şey yapamamış ama hayvanın ölmüş. Bunu biraz yemeye çalışmış. Tüyler her yere yapışmış. Götüremeyip burada bırakmış maalesef. Beş tane tavuk gitti. Yumurtluyorlardı. Kışın yumurtlamamışlardı. Şimdi yumurtluyorlardı ama maalesef gitti tavuklar. Canları gitti. Üzgünüm, çok üzgünüm. Artık ne yapalım, bunları atacağız. Kedicikler, siz bunları yiyemezsiniz. Üzgünüm. Çok üzgünüm.